Merhabalar arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Karakter şöyle ya da bu iyi ya. Bununla başlayalım. <coughs> Şöyle arkadaşlar, yani ben hileci falan gördüm gördüğünüz gibi. Çok iyi abi bu karakter. Öldürdüm böyle arkadaşlar. Yok ya. Ama neyse, boşver. Yine de iyi. Bu maçı kazanmamız için abone olup like atın arkadaşlar. Ben şu doğanları öldürmem lazım. Abone olup like attıysanız diğer maça geçiyorum arkadaşlar. Biz yendik tabii ki de. Bitti. Ronaldo. Ronaldo sağ. Messi. Messi sol. Olmadı. Hep bu taktiği deniyorum da olmuyor arkadaşlar. 1000 tane altın verdi. Maça geri başla. Oyna. Ben de hastaneden geliyorum arkadaşlar. Erken video çekemedim. Hayır, bu top gol olmayacak. Şöyle şunu. Hayır ya. Yes! Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Lütfen arkadaşlar. Çık buradan ya, çık buradan ya, çık ya. Öf. Gol atacaklar şimdi ya. Vur. Vur. Top nerede lan? Ha, bendeymiş. Topu ver la.
Bizim de adamlar. Ha. Diyorum top benim adamdaymış zaten. Ha. Yes! Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Yani uzun zamandır da video çekemiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Öf, mutasyon ya. Bir tane taktiğim vardı da. Ben bu taktiği herkesten önce öğrenmiştim. Mutasyon çıktı arkadaşlar ya. Yok. Yok olmaz tabi. Biz biliyoruz bunu. Olmaz ki. Hiç gelmez ki. Hediyelerde efsanevi verdi. Onda da bu çıktı işte. Kostüm. Yani. Hulk gibi ses çıkarıyor yani. Buraya gel lan. Ölünmüyor işte böyle. Gel bakalım sen buraya. Hiç ölmüyorum sen. Hiç benden dayak yememişsin. Ha, adamlar tek de öldürüyor. Yani nasıl bir şeyse. Öf, atamadım ya. Neyse arkadaşlar. Top boşta. Karşı adamlarda. Ben varım. Yes!
Bizim adamlar çok güçlü abi ya. Yes! Eğlenceliydi, çok eğlenceliydi. Yıldız oyuncu her zamanki gibi benim arkadaşlar. <laughs> Her zamanki gibi demeyelim de ya, her zamanki gibi değil çünkü. 260 DP aldık. Dur bakalım. Daha yeni yeni kostüm açtım. Onunla deneyeceğim. Bunlar neydi lan?
Let's go get him.
Bunda.
Let's go get him.
Bunu açtıydım. Bununla oynayacağım. Bir de bakayım ben. Uykum geldi ya.
Let's go get him.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saplayacağız adamlara. Öldüm ya. Şundan top alın da kaçın lan. Oğlum gol atacağız şimdi bak. Buna. Hop. Yine ben gol attım arkadaşlar ve maçı kazandık. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Bizde yıldız oyuncumuz yokmuş. Ben o 560 tane DP olduk. 560 DP olduk. Aha. 200 altın da al. Şöyle.
Glad you ain't my ready to sizzle.
Hepsini teker teker deneyeceğim. Her maçta deneyeceğim hepsini de arkadaşlar. Her bir maçta deneyeceğim hepsini de. Uy. Uykum geldi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Let me show you how it's done. Show some respect. I'm gonna find you.
Bu kötü bir maç olacak bence arkadaşlar. Öyle düşünüyorum.
Time for trouble.
Üşüdüm ya.
I'm gonna find you.
Oo, Baz, Kursit Baz gol attı.
Time to turn and burn.
Kursit Baz. Kursit Baz. Abi bu ne ya? Bu ne be kardeş? 1907 Haydar 11 Mayıs 2024.
Gotta secure the bag.
Bana ne Haydar'dan? Öf, Poco çarpı 3 Pro.
My sizzle is ready to sizzle.
Gol atmış. Neyse. Şimdi oynayalım.
Yay, I got a job to do.
Ya oraya sen niye saklandın mal? Tövbe estağfurullah tövbe. Ben gidip gol atacaktım ama.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ver top bana. Ver top bana. Verme. Gene öldüm. Gene öldüm.
You got me this time.
Bak gene öldüm. Abi bu ne ama ya?
First we shoot, and then we loot.
Kolum ağrıyor ya. Top kaçta?
This is over.
Hayır Allah şefaati ya Resulallah. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Time to turn and burn. Oh, so you think I'm gonna find you.
Ya abi bu çok güçsüzmüş ya.
Time to shoot and loot.
Top nerede? Oğlum bana niye sıkıyorsunuz ya?
Shows the gold arm gang.
Ya bak daha yeni doğdum. Ayı. Ayı. Bunlar kazandı ama ya.
Gotta get a hot start.
Bu ne abi ya? Sil şunu. En iyileri bu valla. Bu ne ya? Neyse. Moral bozmak yok. Şimdi adamları 2'de, tekte, 1'de indiriyorum bunun adamları.
Şunu ben bir koyarsam buraya görürsünüz oğlum size. Al! Al! Aa, ayı mısın oğlum sen? Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun sen?
Where will I put my friend?
Nereye kaçıyorsun sen? Gel zekalı. Böyle kadar kendini. Böyle olursunuz oğlum. Böyle olursunuz. Oğlum onu da açayım artık yani, yeter. Bunu da açayım artık. Hadi 10 filan de de açayım la ben onu. 10 elmas filan de de açayım ben onu. 1900 mü? Efsanevi de, gizemli de, Süper Ender'de, destansı da, gizemli de, Süper Ender'de. Süper Ender boş zaten. Destansı, efsanevi, destansı, efsanevi ne açarız da. Gizemli, destansı, efsanevi, destansı, efsanevi, destansı, gizemli, destansı, gizemli, efsanevi, destansı, gizemli. Bunların hepsini ne açarız? Efsanevi, destansı, gizemli, efsanevi, gizemli, efsanevi, destansı, gizemli, efsanevi, destansı, gizemli, efsanevi, destansı, gizemli, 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 şöhret. Bunların hepsini ben açana kadar bokum çıkabilir. Tövbe estağfurullah tövbe. Yani arkadaşlar. Dur. En kötü karakterimle oynayacağım bak. En iyisi bu. En iyisi. En kötüsü ise gelelim ona. En kötüsü ise bu. Abi. Sonra ben bu sefer bunu seçeceğim. Kazanamazsak eğer Telefonu kıracağım. İnşallah kazanırız çünkü telefonu kırmak istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Oğlum gol atıcılar ya. Ben sen korurum kanka. Ver o topu. Ana ben buradan öne doğru gidiyorum gibi. Apple. Oğlum sen Apple mısın? Salak insansın sen, insan insan. Kendine gel. Kendine gel. Saat kaç oldu lan? Kuzenimi bekliyorum da. Saat kaç? 12.59 mu? 13.59 mu? 12.39'muş. 59 da değil. Ya Rabbil Alemin. Kuzenim de 2'de geliyor. Biz de şimdi eve gidiyoruz. Tabii. İnşallah birazdan gelir ya. Ben yanlış biliyorum. Birazdan gelir inşallah. Anne bir çekiyor. Çekiyorum da zaten. Apple gene gol attı. Apple gene gol attı. Arkadaşlar kazandığımız için telefonu kırmayacağım. Kapak oluyorlar öyle ya. Bak şu ses. Bu seste bir kapak oluyorlar arkadaşlar. Aha Süper Ender. Taktiğim işe yarıyor bu sefer. Destansı. Gizemli. Oy. Oy. Oy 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 oy. Ne diyorsun abla ya? Öf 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 öf. Ya gizemli gelip efsanevi gelseydi. Arkadaşlar taktiğim işte buydu. Bu taktikti işte benim dediğim taktik.
Only a fool messes with my pool. I'm gonna have to light you up.
İkisi de tekte öldü lan.
Only a fool messes with my pool.
Yes! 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 Yes!
When I'm around.
Öyle olursunuz. Gel bakalım. Ben neredeyim ondan haberim bile yok.
Don't be salty.
Yes! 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 O mu lan oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Dayı karaktere bir şeyler oluyor ha. Bir şeyler oluyor lan karakter.
Another day, another life saved.
40. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.